Merhaba arkadaşlar, biz yine Sportomet'teyiz. Tuğba Hocam'la birlikteyiz. Tuğba Hocam nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Hocam bu hafta bize neler anlatacaksın ee, ve hangi egzersizleri yapacağız?
Bu hafta skolyozu anlatacağız. Bir diğer konumuz da Ramazan ve bayram sonrasında hareketsizlik ve aldığımız kilolar, kilolar için hangi egzersizleri yapmamız gerekiyor, onlar hakkında konuşacağız.
Hı hı.
İstersen ilk konumuz skolyozla başlayabiliriz.
Tamam hocam, başlayalım.
O zaman seni bu şekilde alacağım. Herkesin merak ettiği konu skolyoz. Eller yanlarda. Ee, çocuk ya da yetişkin herkese görülebiliyor ama asıl çocukluktan başlıyor. Ee, konjenital dediğimiz nedeni, idiopatik dediğimiz nedeni bilinmeyen e, gibi böyle birçok sebebi var aslında. İnsanlar direkt yamuk oturduğunda ben skolyozum gibi şekilde gelebiliyorlar ama böyle bir deformite değil. Bu aslında omurganın bir deformitesi, evet, ama kendi içerisinde de dönüyor. Yani omurganın bir rotasyonel kuvvet dediğimiz dönüşüyle oluşuyor. Bu yüzden e, bu çocukluktan itibaren dikkat edilmesi gereken bir konu. Bunun üstüne durmamızın sebebi e, çocukken hani kız çocuklarında görülme ihtimali daha yüksek oluyor. Aslında biraz daha aileleri bilinçlendirmek istiyoruz. Aileler çocuklarına bakmalılar. Yani nasıl bakacaklar? Ben bunu anlatacağım aslında.
Hı hı.
Çünkü yetişkinlerde de görülüyor. Ee, ama öncesi her zaman önlem alalım dediğimiz olay çocukluktan e, önlemimizi almamız gerekiyor. Peki aileler ne yapacak? Aileler çocuklarına öncelikle eğer bakabiliyorlarsa daha böyle iç çamaşırlarıyla bakmalarını istiyoruz. Çünkü kalçalarını, işte omuzlarını daha rahat görmeleri için bakacakları birkaç trik nokta var diyeyim. Çocuğa direkt baktıklarında kalçalarında bir asimetri var mı? Biz buraya pelvis demiştik, daha önce de anlattık.
Hı hı, evet.
Pelvisin biri yukarıda biri aşağıda mı? Bu bacak boyu uzunluk farkıyla da görülebilir. Zaten buradaki farklılık da vücudu asimetrisini omuzlarda gösterebiliyor. Yani omuz yüksekliklerinde bir farklılık var mı? Belki burada asimetri yok ama omuzlarda bir farklılık olabilir. Bunun dışında çocuktan annesi öne doğru eğilmesini isteyip, hatta şöyle göstereyim, bir iki adım geriye gelelim. Ellerimizi böyle yapalım. Hafif sırtımızı yuvarlayarak öne doğru gidelim. Başımız da içeride Pınar Hanım. Süper. Hani belki de sırtta baktığınızda mesela şu an düz bir omur görüyoruz. Sağ ya da sol kürek kemiğinde gibosite dediğimiz bir yükseklik var mı?
Hı hı.
Hani bunlar basit ama önemli konular aslında. Bu şekilde tekrar kalkabiliriz. Sırt kısmına bakıp aileler Çocuklarını böyle bir kabataslak dediğimiz şekilde bir analiz yapabilirler.
Hı hı.
Eğer bir asimetri varsa ya da bir farklılık hissediyorlarsa, görüyorlarsa çocuklarında ilgili yere başvurmaları, uzmanlara başvurmaları gerektiğini söyleyebiliriz.
Teşekkürler hocam. Bununla ilgili herhangi bir hareket, egzersiz gösterme şansımız var mı?
Aslında şöyle çok kısa şunu anlatabilirim. Her çocuk ya da skolyoz teşhisi konduktan sonra öncelikle doktor koyuyor bunu. Film ve M R, M R çekiliyorlar. Ondan sonra biz de klinik olarak bakıyoruz ve inceliyoruz.
Hı hı.
Her kişiye özel, yani her skolyoza özel bir sıralama ve kategori yapıyoruz. Ve aslında çocuğa özel ya da yetişkine özel egzersiz veriyoruz.
Hı. Tamam hocam.
Ama dediğim gibi herkes farklı, herkese özel egzersiz veriyoruz. Bu genel olarak neler yapıyoruz adı altında göstermek istiyorum.
Tamamdır hocam.
Bar kullanıyoruz skolyoz için.
Hı hı.
Ellerimizi buraya koyduk.
Buraya.
Evet, omuz genişliğini açtık. Dizlerimizi evet buradaki kutucuklara koyduk. Kalçamızı geriye doğru yuvarladık. Rahat bıraktık. Ayakla evet bıraktık.
Kendimi bırakıyorum aşağıya.
Ayaklar biraz daha önde. Omuzlarınla çektin. Yukarı doğru uzadığını hissettin. Kalçayı rahat bırak. Kalçayı düşür.
Kendimi aşağı bırakıyorum şu anda.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle bırak.
Omuzlardan destek alıyorum.
Evet.
Kollardan.
Evet. Aynen bu şekilde. Burada hedefimiz buradaki pelvisi eşitliyoruz. Bak burası yukarıda kaldı. Burayı rahat bırak. Aynen benim biraz daha çukur. Omuzlardan çektin. Kendini yukarı doğru uzattın. Kulaklar omuza yaklaşmasın. Sanki başın elime doğru değiyor gibi düşün.
Tamam hocam.
Ama burada sabit kalacaksın.
Hı hı.
Biz bu bar egzersizlerini daha sonra nefesle birleştiriyoruz.
Hı hı.
Nefes desteğiyle omurgaya uzatmaya çalışıyoruz. Elongasyon dediğimiz olay. Burada da kişilerden tabii nefes şeklini tekrar öğreterek nefes almasını isteyip evet bu şekilde kalabildiği kadar <laughs> evet, kalıyoruz.
Nefes almayı unutmuşum şu an. <laughs>
Çok da kolay olmayan egzersizlerdi.
Evet, biraz zor.
Evet.
Kolay görünüyordu ama.
Bunun gibi birçok tabii ki egzersiz prensibi var.
Tamamdır.
Ben kısaca sadece barı kullanarak tek bir egzersiz gösterdim. Tabii ki daha detaylı.
Tamam hocam.
Demek istediğim şey bunun için bir uzmana görünüp önce bir postür analizi, M R'ları, teşhis, sınıflandırma ve kişiye yönelik egzersizler bir uzmanla birlikte yapılmalıdır.
Hı hı.
Evde çok yapılmaya uygun değil.
Tam onu soracaktım. Evde herhangi biri e, bunu denemek için yapmalı mı? Yoksa sadece hani skolyoza özel gösterdiğiniz mi bu hareketi?
Yok. Evet, burada biz geliyor kişiye biz eve egzersiz veriyoruz ama kişiye yönelik oluyor.
Kişiye özel.
Evet, kimse internetten skolyoz için egzersiz deyip bence yazmamalı.
Tamam.
Hiç de doğru olmaz. Asla da böyle bir şey yapılmamalı.
Tamam. Evet, bunu söylediğiniz iyi oldu.
Hı hı. Barda bir de herkesin yapabileceği hani bir esneme hareketi gösterebilirim istersen.
Tabii.
Elim burada, içteki bacağı dışarı aldım, yana doğru esniyorum. Aynı bir balerin gibi düşün.
Hemen böyle.
İçteki bacak dışarı aldım, tam tersi bacağım.
Pardon.
Aynen, bunu dışarı aldım. Hop yana doğru esne.
Burada esneyip tutabilirsin. Yine burada karşıya doğru baksın pelvislerin. Buradaki esnemeni hisset. Süper. Tekrar kolu açtım. Tekrardan yana doğru esnedim. Hı hı. Burayı döndürme, rotasyon yok. Tekrar geldim ve diğer tarafa da dönebiliriz. Aynı şekilde diğer taraf için de yapabiliriz.
Diğer tarafta yapayım mı? Tamam.
Biraz daha aşağıdan tutmanı isteyeceğim. Hı hı.
Şuradan tutuyorum.
Yine içteki bacak dışarı. Yine tam tersi. Elimi aldım. Esnedim. Evet, pelvis karşıya bakıyor.
Karşıya bakıyor değil mi?
Burayı açtığını hisset. Buraya doğru da bir nefes alabilirsin. Nefesi daha çok açıldığını hisset. Gerildiğini hisset. Bir tane daha. Tekrar açtın. Burada kal. Buraya doğru nefesini al. Döndürme kalçayı. Tekrar gel. Bu normal esneme olarak da tabii ki yapılabilir.
Evet. Teşekkürler hocam.
Ne demek? Dilersen bayram egzersizlerine geçebiliriz.
Evet, onunla geçelim.
Tamam. Ramazan sonrası tabii bayramda en güzel şey yiyeceklerdi. Börek, baklava, sarma derken evet hepimiz yedik.
Götürdük biraz tatlıları, börekleri. Evet hocam. <laughs>
Ee, o yüzden tam Ramazan sonrası hareketsizlik ve bayramda yediğimiz yiyecekler adı altında diğer egzersizlere ek olarak e, bence egzersiz ekleyelim.
Hı hı. Evet hocam, ekleyelim, süper olur.
Bu egzersizde bence bir karnı hissetmeliyiz. Karın olmalı, stabilizasyon. Biraz da eminim birçok kişi e, baklava açarken ya da yemek yaparken sırtları çok ağrıdı. Bir de herkesin yapabileceği sırta yönelik de iki tane güzel rahatlatıcı hareket verelim.
Hı hı. Tamam hocam.
O zaman başlayalım. Sırt üstü yatmanı isteyeceğim.
Başlayalım.
Süper. Karın için önce önemli olan hizalanıyorduk zaten. Ellerin yanlarda. Hı hı. Dizlerimi büktüm. Süper. Belimizi bastıracağız önce. Karın çalışmadan önce aynen.
Başlayalım.
Normal dedim değişebilir ama beli bastırdım. Sağ dizimi doksan dereceye aldım. Yukarı. Güzel tuttum. Hop, sol dizimi de kaldırdım. Karnımı sıktım. Harika. Kollar yukarıda. İşte süper. Burayı kontrol ederek, koruyarak çok belim açılmalı ama tabii ki bacak uzatırken minik bir bel açılacak. Onu kontrol ederek çapraz kol bacak yapacağız. Sağ kol geriye doğru giderken sol bacak da ileriye doğru gidecek. Ve bunu nefes alarak yapmanı istiyorum.
Tamam.
Sanki birisi böyle ip gibi çekip omurganı uzatıyor ve sonra nefes vererek tekrar küçülmeni isteyeceğim.
Tamam. Tamam.
Hazırsan başlayalım.
Başlıyorum.
Al nefes. Bu burada duruyor.
Bunu indirmiyorum.
Bunu çok indirdim. Biraz daha yukarıda.
Havada mı kalsın biraz?
Aynen. Belini kontrol edeceğin kadar indir. Hop tekrar değiştir.
Tamam.
Ve diğeri de gelsin. Aynen o yukarıda duracak.
Tam tersi.
Bunu da yukarı al. Aynı zamanda koordinasyon için de güzel bir egzersiz. O burada duracak.
<laughs> Şu an hepsi karıştı hocam.
Tekrar deneyelim.
Şimdi tekrar yapıyorum.
Tekrar deneyelim. Ayaklar tabletop.
Ayaklar böyle.
Aynen. Eminim herkes bunu yaşayacak ilk yaptığında. Hadi çapraz kol bacak yapalım.
Kolları falan şaşırdım.
Çok güzel. Tekrar çek. Ver nefes. Nefes alırken hiç acele etme. Hiç acele etme. Hisset.
Bu ne?
Tekrar çek. İşte bu, nefes al. Nefes verirken yaklaş. Bir tane daha. Nefes al, uzat. Tekrar gel. Son bir tane daha yapalım. Bunu on tekrar yapıp dinlenip bir on tekrar daha yapabilirsin. Neye dikkat edeceğiz? Belimiz çok açılmayacak. Nefes alarak gidip vererek geleceğiz ama nefesi en son katalım ve dinlen. Nereye hissettin?
Karnımı çok fazla hissettim ve şey zorlandım yani.
Karnını hissettin. Zorlandın değil mi? O yüzden kontrollü ve böyle küçük hareketlerle başlayabiliriz.
Evet, uzun zamandır çalışmadığım için. Tamam.
Diğer zaman daha kolay bir karın hareketim var. Eller yanlarda.
Tamam.
Ayaklar yine tabletop dediğimiz doksan dereceye kalktı. Belimiz kapalı. Senden istediğim sanki yerde bir göl var. Gölün suyuna bakacaksın. Sırayla ayaklarını indirmeni istiyorum.
Sadece ayaklarımla ilerliyorum değil mi?
Aşağı. Aynen topuğunu, yok eller sabit.
Ellerim tamam.
Topuğunu değdirdin. Tekrar çektin. Diğerini indirdin ve çek. İndir ve çek. Kontrollü. İndir ve çek. Yine karnını kontrol et. Herkes bunu yaparken orayı hissedecek. Alt karnı hissedeceksin. beş tane daha.
Fazlasıyla hissediyorum.
Güzel. dört. Çek. üç. iki. Sen de bayramda çok iyiymişsin.
Ay, evet hocam.
<laughs> bir. Son bir tane daha. Ve dinlen. Sarılabilirsin bacaklarını. Biraz dinlen. Diğer egzersizlerle bu egzersizleri birleştirebiliriz. Diğer verdiklerimde de hem esneme vardı hem kalça hareketi vardı. Bugün iki tane stabilizasyon ve karın egzersizi ekledik.
Hı hı.
Bir de herkesin sırt ve boynu içinde e, sırt egzersizimizi yapalım. Hazırsan sırtın için egzersiz yapalım. Sırt üstü yatalım, yan dönelim kontrollü bir şekilde.
Hazırım hocam.
Süper. Önce hizalanacağız yan yatışta da. Topuk, kalça hepsi aynı hizada. Gel, sırtını biraz daha geriye almanı isteyeceğim. Başını da geriye doğru al. Evet, kollar üst üste. Burada hedef biraz daha kürek kemiğinde hareketlendirmek olacak. Üstteki kolunu öne doğru uzat. Sanki elin diğer elin üzerine sürtünüyormuş gibi.
Biraz daha ileri mi itiyorum hocam?
Evet, ileri itiyorsun.
Tamam.
Sonra elini tekrar sürterek göğsünden getirip yana doğru aç. Olabildiğince kalçanı döndürmemeye çalış.
Dönmüyor. Tamam.
Ki buradaki esnemeyi hissedersin, gerginliği hissedersin.
Evet, hissediyorum.
Hissedeceğin yer burası, koltuk altına kadar hissedersin. Bakışınla elini takip et. Tekrar geldin. Öne doğru açtın. Tekrar sürterek gel. Gelirken de yine hafif sürterek tekrar dönebilirsin. İki türlü de olur. Son bir tane daha yapalım.
Öne doğru uzattın. Nefesini verdin. Süpersin. Tekrar gel. Bir tane daha vereceğiz buna benzer. Eller üst üste bu sefer. Sanki ellerin içerisinden bir gökkuşağı çıkıyormuş gibi. Nefes alarak yana doğru aç. Süper. Yine bakışını döndüm, baktın. Tekrar geldim. Hı hı. Bunları da beş çarpı iki yani on kez yapılabilir tekrar. Özellikle de eğer bir omuz problemi varsa ya da bir ağrı varsa kişiler öyle bir şey hissediyorsa yapmasın. Bunda hedefimiz tamamen sırtını ve omurganı rahatlatmak. Bir kez daha yapalım. Son bir kere daha. Bu hareketi yaparken eğer boyunla ilgili bir şey varsa altına küçük bir yastık ya da bir havlu alabiliriz. Tekrar geldim. Nasıl hissediyorsun? Daha rahatlamış mı?
Çok çok iyi hissediyorum. Şuramda o esnemeyi hissettim gerçekten.
Süper. O zaman doğru yaptın demektir. Egzersizlerimiz bugünlük bu kadar. Diğer seriyle birleştirip yapabilirsin.
Hocam çok teşekkür ederim.
Seve seve.
Arkadaşlar haftaya görüşmek üzere.